Merhaba.
Merhaba.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün Elif Ela kumla oyun oynuyor.
Evet. Evet. Oyun oynuyor.
Oyna bakalım güzeller güzeli.
Evet işte. Baştan.
Baştan dolduralım o zaman.
Hadi. Merhaba. Bugün ben kumda oyun oynayacağım.
Evet, bu çok eğlenceli sanırım.
Evet. Dün denizi yapmıştık ya, duyuyor musun?
Evet.
Nerede bakalım? Videomuzda mı yapmıştık?
Evet, evet. Öyle bir video da çekmiştik daha önce. Evde çekmiştik ama.
Evet ama gerçek denizi bu sefer çekelim.
Tamam.
Evet işte.
Hadi Elif Ela, kırmızı kovayı doldurmamız lazım.
Tamam. Ula.
Dolduralım. Dolduralım.
Ula.
Kırmızı kova. Hadi hadi biraz daha kum. Bir. Hadi hadi kaç tane koydun saydın mı? Saydın mı?
Evet.
Doldu mu?
Oldu ama bir dakika bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Biraz daha kum dökeyim.
Dök bakalım.
Tamamen olmuş olmalı.
Acaba biraz daha mı eklesek üzerine?
Olur, ekleyelim. Tamamen oldu, şimdi yapalım.
Yapalım bakalım. Yavaş. Döküldü mü acaba?
Bilmiyorum.
Bir bakalım. Bence güzel oldu.
Evet, bence çok güzel. Şimdi sıra trende.
Hadi trene de kum koyalım. Dolduralım kumla.
Buradan alalım. Ayağıma da ah.
Koy bakalım.
Koyuyorum ayağıma. Şimdi biraz ayağıma koyayım, sonra devam ederiz. Şimdi sıra bunda alıyoruz.
Dolduralım.
Dolduruyorum ben. Ha? O ses ne? Eyvah. O Poyraz'ın annesi.
Öyle mi?
Hı hı.
Poyraz'ın annesi mi?
Hı hı.
Tamam, biraz daha oynayalım. Treni de şey yapalım. Treni de yapalım.
Oldu mu acaba?
Oldu. Bak tamamen olmuş.
Şimdi ters çevirelim.
Be.
Bakalım olmuş mu?
Be. Her yakın kum oldu.
Çok eğlenceli değil mi kum?
Evet.
Hadi el sallayalım. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de Elif Ela.
Sen de görüşürüz. Bay bay.
Tamam.